HezarfenAhmedÇelebi. HezarfenAhmedÇelebi, 17. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış Türk bilginidir. Uçma hayali kuran HezarfenAhmedÇelebi, kuşların kanatlarını incelemiş, bunun sonucunda kuş kanatlarına benzer bir araç icat etmiştir. Rüzgarlı bir günde İstanbul'da bulunan GalataKulesi'ne çıkarak kuş kanatlarına benzer aracı takıp kendini boşluğa bırakmış, rüzgarın da yardımıyla Üsküdar'a kadar uçmayı başarmıştır. Ahmet Çelebi'nin yaptığı bu uçuş denemesi o dönemde bilimsel bir başarı olarak kabul edilmiştir. Ahmet Çelebi çok bilgili ve yetenekli bir kişi olarak tanındığı için halk arasında Hezarfen olarak anılmaya başlanmıştır. Hezarfen, engin bilgiye sahip olan kişi demektir.